Merhaba sevgili çocuklar. Bugün size çok özel bir masal anlatacağım. Bu masal küçük bir çocuğun Allah'ın varlığını nasıl keşfettiğini anlatıyor. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Küçük bir köyde Zeynep adında meraklı bir kız çocuğu yaşarmış. Zeynep her gün etrafındaki güzellikleri hayranlıkla izler ve hep aynı soruyu sorarmış. Bu güzel çiçekleri, parlak yıldızları ve kocaman gökyüzünü kim yarattı? Bir gün Zeynep'in dedesi onu kırlara götürmüş. Dede ve torun çiçeklerin arasında yürürken Zeynep yine aynı soruyu sormuş. Dede, bu çiçekleri kim yarattı? Dedesi gülümsemiş ve demiş ki, sevgili Zeynep, bu çiçekleri, yıldızları ve gökyüzünü yaratan Allah'tır. Allah her şeyi en güzel şekilde yaratandır. Zeynep dedesinin sözlerini dikkatle dinlemiş ama hala merak ediyormuş. Peki Allah'ı nasıl görebiliriz diye sormuş. Dedesi Zeynep'in elini tutmuş ve demiş ki, Allah'ı gözlerimizle göremeyiz ama onun yarattığı güzelliklere bakarak varlığını hissedebiliriz. Mesela bu çiçeklerin kokusu, renkleri ve şekilleri Allah'ın varlığını gösterir. Geceleri gökyüzündeki yıldızlar Allah'ın büyüklüğünü ve kudretini anlatır. Biliyor musun Zeynep? Her şeyin bir başlangıcı vardır. Bu dünyadaki her şey bir yaratıcıya ihtiyaç duyar. Mesela bir saat kendi kendine çalışamaz. Onu yapan bir ustası vardır. Aynı şekilde bu koca evrenin de bir yaratıcısı vardır ve o Allah'tır. Zeynep dedesinin anlattıklarını düşünmüş ve etrafına bakmış. Çiçeklerin güzelliği, kuşların cıvıltısı ve gökyüzünün maviliği ona Allah'ın varlığını hissettirmiş. O günden sonra Zeynep her sabah uyandığında Allah'a şükretmiş ve ona dua etmiş. Çocuklar, bu masaldan ne öğrendik? Allah'ı gözlerimizle görmesek de onun yarattığı güzelliklere bakarak varlığını hissedebiliriz. Her şeyin bir yaratıcısı vardır ve bu evrenin yaratıcısı Allah'tır. Allah her şeyi en güzel şekilde yaratan ve bize sunan yüce varlıktır. Unutmayın, siz de etrafınızdaki güzelliklere bakarak Allah'ın varlığını hissedebilirsiniz. Allah'a emanet olun.